225 metre uzunluğunda 7 ambarlı 75 bin tonluk bir kuru yük gemisinin içindeyim. Israel Haifa Limanı açıklarında demirde bekliyoruz. Bu videoda gemide yaşayan bir insanın yaşadığı odayı size göstereceğim. Gemide bu odalara kamara deniyor. Şu an kendi kaldığım kamaradan başlayacağım. Bu bir armatör kamerası. Anlamını bilmeyenler araştırıp öğrenebilir. Şuradan girişten başlıyorum. Girişte hemen bahsediyor one person, bir kişilik oda. Şu şekilde girince hemen bir lamba ve dolapla karşılaşıyoruz. Oradan devam edeyim. Işıkları da açayım. Girince şöyle duvar çıkıyor karşımıza ve sağa dönülüyor. Evet, gördüğünüz gibi klima ve televizyon var. Bunun anlamı şu demek değil. Gemide kalan herkesin odasında, kamerasında bunlar yok. Yani burası bir armatör kamerası. O sebeple o klima ve televizyon orada. Her odada bunlar bulunmaz. Şöyle biraz içeri girelim. Çift cepheye bakan iki pencere. Sola dönünce tuvalet, banyo, bir kapı görüyoruz. İçerisinde tuvalet, banyo var. Orayı da birazdan göstereceğim. Hemen karşıda boydan boya yatak, bir çalışma masası ve girince sola dönünce de şöyle bir uzun koltuk. Şu gördüğünüz hoparlör herhangi bir duyuru yapıldığında odalardan duyulması amacıyla konuluyor. Şöyle yavaşça göstereyim. Şu solda gördüğünüz boşlukta, yani şurada kenarlarda da bak tutacaklar var. Orası dolap yeri, buzdolabı konuluyor oraya ama şu an burada yok. Bir başkası kullanıyor sanırım. Bu altta da aynı şekilde bir şeyler koyacağımız yer var. İki tane çekmece, altta da <clears throat> büyük bir çekmece var ama çekmeceleri şöyle açarken şöyle direkt gelmiyor. Mesela şundan yapayım. Bak sesi duyacaksınızdır. Bu gemi sürekli sallandığından çekmece açılıp içindeki her şey dökülmemesi için bu şekilde yapılmış. En alttaki de şöyle düğmeyle açılıyor ve büyük. Küçük değil. Aynı şekilde dolabımız da büyük. Üst iki bölümden oluşuyor. Altta eşyalar konuluyor. Üstte ise Invention Suite ve <clears throat> can yeleği konuluyor. Invention Suite ve şu can yeleği, şu da Invention Suite. Invention Suite denize geminin olası batma anında onu giyinince bizi belirli bir süre suyun üzerinde belirli bir vücut ısısında tutuyor. O amaçla yapılmış şu şekilde bir kıyafet. Bu da can yeleği. Onu herkes biliyordur. Şöyle dolabı da kabaca göstereyim. Şöyle üstte bir bölme, ortada askı, altta da başka bir bölme mevcut.
Şurayı da göstereyim. Bu şekilde gemide korumalarımız mevcut. Herhangi bir şekilde şöyle evdeki gibi herhangi bir yere asabildiğimiz dolaplarımız yok. Hepsinin önünde böyle korumalar mevcut. Neden? Çünkü gemi genellikle şöyle sallandığı için, böyle veya böyle sallandığı için buraya koyduğunuz bir şey düşmesin diye engellemesi amacıyla yapılmış. Mesela şurayı göstereyim. Mesela bakın. Düşmemesi amacıyla şöyle engelliyor. Şöyle bir de tuvalet banyoyu kabaca göstereyim. Gayet geniş, güzel. Hemen bir klozet karşılıyor ve sağında küçük bir duş. Ama genişliği ortalama 1.20'ye 1.20 var. Burada kamerada ne kadar görünüyor bilmiyorum ama 1.20'ye 1.10'a 1.10 var. Şöyle aynalı bir raf. İçinde bir şeyler koyabileceğiniz genişlikte, şu kalınlıkta genişlik var. Şöyle göstereyim. Şimdi geldik en güzel yere. Bir de manzarayı göstereyim. Hemen böyle kafamı kaldırdığımda şu manzaraları görebiliyorum. Dediğim gibi gemi 7 ambarlı. Şurada numarası yazıyor. 7S, 6S. Bir öndeki görünmüyor galiba, parlıyor. Şöyle yakınlaştırayım. 6S. Gemi gayet büyük. 225 metre uzunluğu. 32 idi sanırım da genişliği var. Şimdi diğer pencereyi göstereyim. Yani arkadaşlar bu gemilerin pencerelerine de gemide lumbuz deniyor. Bu açılır kapanır olan pencerelere lumbuz deniyor. Bir de açılıp kapanmayanlar var. O lumbuz değil. Bir de şöyle ikinci manzaram. Burası da sancak taraf. Geminin sağ tarafına sancak taraf denir. Sol tarafa da iskele denir. Diğer sıra bekleyen gemiler açıkta görünüyor. İki tane konteyner var. İkisi de bugün geldi. Gerisi kuru yük. Bir tane de tanker vardı galiba ama o gitti.
Ve güzel bir şey daha söyleyeyim. Bu manzara her gün değişiyor. Yani seyirdeyken her gün değişiyor. Genelde hep şöyle. Değişmekten kastım da dalgaların boyutu, denizin şekli. Mesela şu an az bir rüzgar var ve dalgalar çok fazla sallanmıyor. Ama bazen bu dalgalar bir ev, bir apartman boyutuna bile gelebiliyor. Ama genellikle öyle olmaz. Çok fazla sallanmaz ve gemi büyükse, yükü de doluysa çok fazla sallanmaz gemi. Neredeyse hissetmezsiniz yandan vurmazsa dalgalar. Şu alabanda deniyor yan tarafına da geminin. Şu yan tarafı ve diğer yan tarafı alabandadır. Yandan vurursa dalga gemi böyle sallanır. Fakat önden arkadan geldiğinde gemi büyükse ve doluysa sallanmaz. Çok hissetmezsiniz. <coughs> Şu an gemi full dolu. Şu an geminin ağırlığı 75.000 ton. İsrail'de şu Haifa limanına yanaşıp yükü indireceğiz. Yani şu an önümüzde bir gemi vardı. O gemi bugün yanaştı. 4-5 gün sonra çıkmasını bekleniyor. O çıktıktan sonra biz yanaşacağız. Son bir kez odayı gösterip videoyu kapatacağım. Şimdi oda diyorum, denizci arkadaşlar kızmasın. Bu video sadece denizcilere ithafen değil, özellikle denizci olmayanlara ithafen yapıldığından oda diyorum. Yoksa bunun kamara olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz.